Herkesi sen gibi kokluyorum ama sen başka bir kollarda, tam sarhoşum yollarda kaybolmuş bir gençlik.
Aga be.
Geçin şuraya! Geçin!
Geçiyoruz hocam, saygılar.
Sen kimsin?
Ben Aygır İgor.
Duyamıyorum.
Aygır İgor.
Ya kim sana yumruk atarsa ne yapacaksın?
Gel bakalım. Ananı sikeyim.
Oğlum kapat müziği, dur dur.
Ya nasıl bir şans ya?
Geri zekalı tutsana.
İyi misin?
Patlat şunu.
Dayağı alır ya.
Igor'u bir yumrukta, bir aparkatta, bir yumrukta, ardından bir yumrukta.
Onunu sikeyim, aldım.
Açılın lan. Lanet olsun.
Aaaa!
Salladım aşağı.
Abi.
Aygır İgor.
Ya kız ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Kapatın. Kapat şimdi Uraz abi.
<laughs> Ne bu? Şey mi? Vartolu Eylül mü bu? Ne bu amına koyayım?
Amaçsız konutlarında çalıştırılmak üzere.
Ne öyle geliyorsun?
Fiziği düzgün, sakso çekmesini iyi bilen. Salıncakta seks var.
Coşkun.
Ne diyorsun sen?
Coşkun demişim çaça ne yapıyorsun?
Trafikten şey yaptım da kırmızıda geçtim dedim. Altan kaza yapmış, ona gidiyorum dedim.
Oğlum söylesene.
İyi misin sen?
Aa. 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 Uuu.
Bak şimdi ben buna ne yapıyorum? Bu da yaralı demek ki. Ara Beço'yu.
Hayır, arayamam.
Neden? Ara, ona göre vereceğim.
Artık onu ilgilendirmiyor zaten. Benim ne yaptığım. Ayrıldık biz.
Ben.
Evet sen.
Ben.
Evet sen.
Ben Eşref'ten hoşlanıyorum.
Ne?
Ne?
Amına koydumun hayatı.
Yapma reis.
Oğlum sen de alt tarafı bir tane kızı
Üzme kendini.
Oğlum benim Artık ne yapmam gerekiyor biliyor musun?
yürüdüm böyle.
Ben size söyleyeceğim. İstanbul beyefendisi gibi konuşmak lazım hatunlar gelince. Anladın mı? Ana- Baba Ankara şeyi gitmiyor hatunlara, ben onu anladım.
Hemen deneyelim reis.
Kardeş hani keyfine takılacaksın, anladın mı?
Evet reis, sen çok haklısın.
Yani hatun geldi mi diyeceksin ki baba gel rakı çek değil. Merhabalar hanımefendi, nasılsınız? Ee, sizinle bir güzel bir şarap içelim diyorum, güzel peynir tabağı eşliğinde. Anladın mı baba, böyle şeyleri demek lazım hani.
Ve bak Beço'yu seviyorum dedin ya. Sana kef yüzde yüz kefilim Beço da seni seviyor bak, net bilgi.
Evet.
Na- nasıl bu kadar emin olabiliyorsun diye sor.
Nasıl bu kadar emin oluyorsunuz?
Beço dişi her varlığı sever çünkü.
Adam geldi, adam geldi. Panikledim. Ben panikledim, yakayım mı?
Hayır sakın sakın.
Adel adam yak.
Üf, üf, hayır hayır bunu yakma. Üf, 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 üf. Söndür şunu söndür şunu amına kodumu çocuğu yanacak söndür şunu.
Tamam söndü gerizekalı, sakin.
Ananı sikeyim.
Aygıt Igor gelmiş.
İki kız bir kupa gibi, bu ne lan?
Ne Allah belanı ver.
Ondan sonra İvalanka'ya diyeceksin.
Allah.
Neykaya?
Evilankaya
İvalanka'ya.
Lan nasıl yapayım şuna bak sen.
Yap şunu.
Bir tane bir tane.
Vur bana. Vur vur vur.
What the fuck?
Ya bak seni bir kadın geliyor sana bunu diyor, salak kaçıyor ya.
Evet evet.
Lan! <laughs> Bak bana bir.
Arkadaşlar neredesiniz?
Kardeş sen kimsin? Lan bu kim? Ha bu şey. Hey, tamam tamam. Geç geç.
Al, al.
<laughs> Tipe bak amına koyayım.
Çimlenleri bas.
Böyle yazılmadı ya da beni kandım. Şimdi tek başına iken kimin ikisi bu? Bu benim öyküm birazcık yaralı.
Bağıra bağıra yazdım seni içime, bir kez olsun yüzünü güldüremedim. Başıma neler geldi sana diyemedim. Beni kaç kere dövdüler adını söylemedim.